Herkese merhaba. Bugün Apple MacBook'ların büyük sorunu olan bu Staingate denen ekrandaki bozulmalarla ilgili deneyimlerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Ben de uzunca bir süredir bu konudan sıkıntı çekip en sonunda dayanamayıp interneti karıştırmaya başladım ve ağız gargarası gibi çözümler bulunca kendi yöntemlerimi denemeye karar verdim. İlk olarak da kolonya denedim. Birçok elektronik alette kullandığım bir temizleme metodu pamukla. Pamuğun üzerine püskürterek, hatta biraz ekrana püskürterek aslında bir miktar lekelerin çıktığını gördüm. Ama sonra aklıma ekranın bu hale gelmesine neden olan, evet görüyorsunuz, ıslak mendil geldi. Çünkü onunla biraz ekranı silmeye çalıştığım zaman ekrandaki lekelerin arttığını fark edip durmuş, birkaç yıldır da sineye çekmiştim. Onu aldım elime ve çok bastırmadan ama işte gerektiği kadar ovarak ekranı pırıl pırıl bir hale getirdim. Hiç korkacak bir şey yok. Onu anlıyorum. Sonuç burada ayna gibi bir ekrana sahip oldum. Siz de tavsiyem ıslak mendil deneyin. Görüşmek üzere.